Vapurlar İstanbul'da çok önemlidir. Çok insan vapurla işe veya eve gidiyor. Vapura genellikle Asya'da biniyorlar ve Avrupa'ya geliyorlar çünkü iş yerleri genellikle Avrupa'da. Akşam yine vapura biniyorlar ve eve gidiyorlar. Vapurla yolculuk iyi çünkü denizde trafik problemi yok. Üsküdar'dan Beşiktaş'a on dakika, Kadıköy'den Beşiktaş'a veya Eminönü'ne yirmi dakika. Benim adım Turgut. Ben Kadıköy'de oturuyorum. Benim arabam var ama ben işe vapurla gidiyorum. Sabah saat sekizde vapura biniyorum ve genellikle dışarıda oturuyorum. Çaycı geliyor, ben bir çay alıyorum. Bazen simit alıyorum. Çay içiyorum, simit yiyorum ve gazete okuyorum. Saat sekiz buçukta Beşiktaş'ta vapurdan iniyorum. Dolmuşla Levent'e gidiyorum. Vapurda bazen Meltem'le karşılaşıyoruz. Meltem Taksim'de çalışıyor. O Beşiktaş'tan Taksim'e gidiyor. Meltem'le vapurda konuşuyoruz. Meltem bazen martılara simit veriyor. İki simit alıyor ve yarım simidi yiyor, bir buçuk simidi martılara atıyor. Martılar vapuru takip ediyorlar ve simitleri yiyorlar. Vapurda turistler de var. Türkler çay içiyor, konuşuyor veya gazete okuyor ama turistler manzarayı seyrediyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Vapurdan İstanbul manzarası çok güzel. Vapurda her zaman satıcılar var. Onlar küçük şeyler satıyorlar.
Satıcılar tiyatrocu gibi. Satıcı, beyler bayanlar, bu kalem bir lira. Bu çakmak ve kalem beraber bir lira. Bitmedi. Bu mavi kalem, bu kırmızı kalem ve çakmak bir lira. Bitmedi. Bu mavi kalem, kırmızı kalem, çakmak ve bu silgi bir lira. Ve ve bu defter de hediye.